Bir öğrenci üzerlerine şekiller çizerek hazırladığı eşit büyüklükteki kartonlar ile DNA modeli hazırlamak istiyor. Kartonların DNA'nın yapısındaki nükleotitleri temsil ettiği bilindiğine göre aşağıdaki DNA modellerinden hangisi doğrudur? Nükleotitler içerisinde bulunduğu organik baza göre isimlendirilir. Bunlar adenin, timin, guanin ve sitozindir. Adenin timin ile eşleşmeli, guanin ile sitozin eşleşecektir. Şıkları incelediğimizde bunların her biri adenin, timin, guanin ve sitozini temsil etmektedir. Örneğin buna adenin dediysek bu timin olmalıdır. Baktığımızda bu şekil ile bu şekil birbirine benzer olduğu için buna timin dedik. Ve karşısına adenin gelmelidir. Fakat karşısına guanin veya sitozin bazı gelmiş. Farklı şekile sahip adenin şekli gelmeli. O nedenle A şıkkını eleyebiliriz. Aynı durumları burada inceleyebiliriz. D şıkkına baktığımızda örneğin adenin bu şekilde olsun, timin bu şekilde olsun. Ve adenin timin buna dediysek buna guanin diyebiliriz. Ve incelediğimizde burada bu sitozin olabilir. Buna sitozin demiştik. Ve sitozinin karşısına guanin gelmeli ve bakıyoruz guanin dediğimiz yapıyla aynı yapıya sahip. İncelediğimizde yine bu timin ve karşısında adenin var ve adenin düz çizgili. Ve burada da aynı şekilde timinin karşısına adenin gelmiş. O nedenle doğru seçeneğimiz D şıkkı olacaktır.